Evet, iktidarın kamu ihale kanununu delik deşik ettiğini, asla uygulamadığını, bu kanunu bir tarafa bıraktığını sürekli olarak söyledik. Biz 21B'ye göre verilen ihaleleri eleştirirken şimdi beyefendiler 21B'ye göre bile ihale yapmıyor. Direkt kanuna bakmadan adrese teslim ihaleler yapılıyor. Rize'de bir örneğini daha gördük. Evet, Rize'de Millet Bahçesi'nin kıyı koruma projesini 98 milyon liraya Cengiz İnşaat'a verdiler. İhale yapmadan, hiç kimseye bir teklif götürmeden, 21B'yi bile uygulamadan verdiler. Evet, bu para eski parayla yaklaşık 100 trilyon. Yani bizim paramız. Geleceğimizi, paramızı bu 5 şirkete vermeye devam ediyorlar. Oysa bu miktardaki bir ihale açık olarak yapılmalıydı. Tüm firmalar teklif vermeliydi ve en uygun teklif veren firmaya ihale verilmeliydi. Ama kime verildi? Cengiz İnşaat'a. 5 çeteden birisine. Bana göre bu bir suç. Bana göre bu vicdansızlık. Bana göre siyaset kurumunun üzerinde durması gereken en önemli konu. Çünkü geleceğimiz, paramız, ülkenin bütçesi 5 şirkete verilmeye devam ediyor. Lojistik liman işiyle Millet Bahçesi arasında nasıl bir bağlantı var? Ve iki yerin arasında 20 kilometrelik bir uzaklık var. Hiçbir alakası olmayan iki işi beyefendiler birbiriyle bağlıyor ve 96 milyonluk ihaleyi ihalesiz, teslim, adrese teslim bir şekilde Cengiz İnşaat'a veriliyor. Bir yandan milyonlar fakirleşirken, sefalete sürüklenirken, bir yandan ihalesiz milyonlarca, milyarlarca liralık ihaleler bu beyefendilere veriliyor. Olmaz.